İslam miras hukuku payları dağıtırken adil denge esasına riayet etmiştir. Yani İslam'ın dışındaki sistemlerde ölenin e, çocukları varsa anne miras sahibi olmuyor. Çocuklar alıyorlar mirası. Bilmiyorum, medeni kanunda öyle midir? Bil, bil, bilgim yok ona. İsme bak, medeni kanun. Yani biz yobaz kanunları mı okuyoruz? Diyesi geliyor insanın. Görüyor musun? Yani kelimelerle nasıl ne hale getirmişler işi. En modern kanun bu. Yani Cenab-ı Hakk'ın kanunu bak. bin dört yüz seneden beri duruyor senin, benim kanun, Allah'ın kanunu. E senin kanunun her otuz kırk senede bir bakıyorsun yenileniyor. Kaldır, değiştir. El kaldır, el indir, kanun gitti. Hadi bakalım, o kadar. Adam yanlışlıkla böyle kafasını kaşısa kabul edildi, tamam bitti.
Beş sene hocam.
Bu kadar ucuz.
Fazla da değil, beş sene.
Böyle, bu kadar böyle kanun olur mu ya? Adam yanlışlıkla bir sinek konsa böyle sinek böyle tamam kabul edildi. Kanun gitti, kaldırıldı. Yenisi gelsin. Falan böyle bir kanun. Yani sadece burası için değil, İsviçre kanunları, Alman kanunları, Yunan kanunları hepsi öyle. Yani insanın yaptığı kanunlar bunlar.
Hocam bunlar geçici kanunlar dedik.
Tabii. İnsanın yaptığı kanunlar. Ama burada Allah'ın kanunu var ve bu kanunlar bin dört yüz sene diyoruz ama aslında bin dört yüz sene değil. Bunun uzantıları, İslam'ın uzantısı daha eskiye kadar gidiyor. Musa Aleyhisselam'a, İbrahim Aleyhisselam'a, kökü Adem Aleyhisselam'a kadar gidiyor. Ama Adem Aleyhisselam zamanında bu kadar insanlık geniş olmadığı için bu kadar tafsilatlı kanunlar yoktu. on tane sayfadan gelmiş. on tane sayfa, yani bu kadar böyle bir Kur'an-ı Kerim yoktu. on sayfa. Anlattım mı size bilmiyorum. Hocanın birisi girmiş sınava. Müftü, sor, e, <laughs> müftü sormuş ona işte şuradan oku, orayı bilmiyorum demiş. Buradan oku, orayı da bilmiyorum. Şuradan oku, onu da bilmiyorum. La demiş kaç senelik imamsın demiş. Demiş yirmi senelik imam. Lan nasıl yirmi senelik imamsın demiş ya. Oradan oku diyorum, buradan oku diyorum, onu bilmiyorsun, bunu bilmiyorsun. Sen ne biliyorsun? Ya işte on sayfa kadar bir yeri biliyorum dedi. Şuradan, şuradan, şuradan biliyorum. Lan yirmi senelik imamsın dedi, on sayfa mı biliyorsun falan böyle deyince. Ya hocam dedi yani biz dedi Adem Aleyhisselam on sayfanın peygamberlik yaptı. Biz peygamberlik yapmayacağız, camide imamlık yapacağız. Yani alt tarafı imamlık yapacağız, peygamberlik yapmayacağız ki biz. Koca Adem Aleyhisselam on sayfayla peygamberlik yapmış dedi. <laughs>
Örneğe bak ya.
He?
<laughs> Örneğe bak diyorum örneğe.
Yani <laughs> ve kazandı biliyor musun? Ve kazandı yani, sınavı kazandı o. Tamam dediler, sen git o da peygamberlik bile yaparsın. Git o camiye. <laughs> Bu kafayla.
Sen çok Bunu biliyorum demiş.
<laughs> Şimdi <clears throat> onun için bu hukuklar, bu kanunlar, bu kurallar, bu farzlar hepsi yani sadece bin dört yüz seneden beri değil. Aslında temeline köküne indiğin zaman daha eskiye dayanıyorlar. Ve elhamdülillah hiç bin dört yüz sene, bin beş yüz sene ayakta kalan bir hukuk sistemi, bir kanun var mı? Yok. Hangisi var? Bana şu devletin kanunu var, halen devam ediyor de. Yok. Hangi insanın koyduğu bir kural var, devam ediyor de. Yok. Hiçbir şey yok. Sadece Allah'ın kanunları var ve onlar sürekli devam ediyor. Kaç sene daha gidecek Allah bilir.
Efendim, İslam miras hukuku payları dağıtırken adil denge esaslarına riayet ettiği gibi varisleri tayin ederken de dayan, e, yakınlık derecesi ile beraber faydayı göz önüne almıştır. Yani e, şey bile var biliyor musun? Bakın, e, adam ölmeden mirasını isteğine göre taksim edebilir. Bu kuralların dışına çıkabilir. Yani sağken. Çünkü sağken mal benim. İstediğim gibi kullanırım. Burada bana çocuklarım kalkıp da ya sen nasıl benim hakkımı dağıtıyorsun diyemez. Çünkü ben daha ölmedim. Miras, miras sahibi değiller daha. Anlatabildim mi? Şuurum yerindeyse, bu hareketleri bilinçli yapıyorsa, öyle baktın adamın şuuru gitmiş dağıtıyor falan böyle, o ayrı bir mevzu. Öyle değil. Ben mesela bir yere yatırım yaptım ama battım ya canım. Oradan bir şey bekliyordum ama gelmedi, battım. Bana çocuğum hesap sorabilir mi? Vay efendim sen ölünce benim olacak olan paraları sen nasıl yedin? Diyebilir mi? Diyemez. Burada e, ben istersem mal benimken, tasarruf hakkı bendeyken üç tane çocuğum var. Bu üç tane çocuğuma malı istediğim şekilde bırakabilirim, dağıtabilirim sağken. Mesela bakıyorum bir tane çocuğum evet, İslam üzerine e, ilim tahsil ediyor, okuyor, İslam'ı araştırıyor, İslam'a göre hareket ediyor, İslam'ı yaşıyor. İslam'ı dert edinmiş. Müslüman, kimseye zarar olmaz. İyi bir çocuğum bir tanesi. Bir tane de var çok asi. Ya ne yaptıysak yola getiremedik adamı. Allah tanımaz, din, peygamber tanımaz, Allah böylelerinden korusun bizi inşallah. Öyle bir tane çocuk diyelim oldu. Lan ne yaptıysak olmadı. He. Şimdi bir tane de böyle var. E tamam oğlum benim de diyelim on milyar param kalmış. Al beş sana beş sana. Demem arkadaş. Deme de diyor zaten İslam. Faydayı gözet diyor. Fayda. Paranı hayırlı işte harcayacak olan evladına fazla verebilirsin. Evlat kalkıp da sana hesap soramaz. Soruyorsa zaten onun dengesizliği. Ben şimdi bak şöyle bir şey söyleyeyim sana. İyi çocuğa versen bir lira, kötü çocuğa versen on lira, o iyi çocuk kalkıp da sana hesap sorar mı? Der mi sana baba sen bana niye az verdin? Yani İslam ahlakı almış birisi bunun hesabını sormaz babaya. Anlatabildim mi? Ama sormaz. Ama tersini yaptığın zaman ki tersi doğrusudur. Yani İslam'a uygun olan evlada fazla verebilirsin. İslam'a uygun çünkü paranın, yani senin kazandığın paranın nereye gittiğinden gene mesulsün öldükten sonra. Sen şimdi diyelim ki çoluğuna çocuğuna bıraktın işte araba, kat, et, yat filan bir şu bu filan bıraktın çocuğuna. Çocuğun ama dinden imandan uzak birisi. Alemden aleme geziyor. Kayıyor böyle geceden geceye böyle bir çocuk. Verdin bıraktın paraları pulları. Hadi bakalım sen gittin kabire yattın aşağı uyuyorsun. İlk akşamdan gelecekler. Oo kalk bakalım. Yok. Senin uşak şu anda Layla'da. Hadi ya laylanacağız kalk. Bu paraları niye verdin ona? Sen vermeseydin bu paraları bugün oralara gitmeyecekti. Senin bak vesile oldun. Gördün mü bak vesileler kabirde bulur insanı. Sadaka-i cariye diyorlar ya, vesileler gelir insanı bulur.
Bir de güzel bir çocuk yetiştirdin. İşte o da gitti, bak burada topladı altmış yetmiş kişiyi, aldı orada Kur'an'ı anlatmaya çalışıyor onlara. Babam şimdi ofta, belki de yatmıştır aşağı uyuyordur ama ona bir şeyler yazılıyor. Niye? E onun oğluyum, o beni teşvik etti, o öğretti beni, o anlattı bana. En azından teşvik etti öğretmese bile. Veyahut da beni öğreten, bana anlatan, beni bu işe teşvik eden okuldaki hocalarım, Kur'an kursundaki hocalarım, benim üzerimde emeği olanlar, annem, akrabalarımdan birileri varsa, işte onlara da pay vardır, sevap gider. Birisi bana kalksa şimdi burada mirasta, taksimatta fazla para verse ben o parayı ne yapacağım? Kadınlarla kızlarla yer miyim ben? Yok. Siz yer misiniz? Yok. Dolayısıyla bu yolda kullanmadığınızdan dolayı o parayı size veren fazla da olsa sevaba girer. Çünkü hayırlı bir işe vesile olmuş. Miras taksiminde hayırlı evlada fazla miras bırakılmasında bu noktada bir sıkıntı yoktur. İşte burada onu söylüyor. Yani fayda gözetilerek taksimat yapılıyor İslam'da. İslam'da fayda gözetilerek taksim yapılıyor. İyi bir insana, Müslüman bir insana çok para versen ne yapar? Bir kişi Allah'ım şu işim olsun bir kurban keseceğim. Ne zararı var kurbanın? Fakir yiyor. Kural bir, adaktan kendin yiyemezsin. Görüyor musun faydayı? La arkadaş adamın evi bitsin diyor ki kur, oğlum askerden gelsin kurban keseceğim. Evim bitsin kurban keseceğim. Ev alayım kurban keseceğim. Araba alayım kurban keseceğim. Hep ne oluyor? Fakirin fukaraya. Yani toplumda yardımlaşma. Görüyor musun? Faydayı görüyor musun? Dolayısıyla İslam bunları teşvik etmiş. Bunları teşvik etmiş. Bu manada yapılan taksimat orantısız olsa dahi iyinin lehinde olması lazım.